Evet sevgili dostlar, merhaba. Bugün 1 Ağustos Pazar. Cuma günü 2 gün önce saat 3 gibi bahçeden ayrılmıştık. Bugün tekrar geldik. Baron'la bir selamlaştık. Merhaba dedik. Ona bir yumurta ikram ettik. Yumurtasını yedi, böyle sıcakta yatıyor şimdi. Şimdi de kümesimize gidelim. Kümesimizdeki durum nedir bakalım. Tavuklarımız için böyle poşetlerin içerisinde evlerden bir şeyler getirmiştik. Onlara verelim. Yumurtalarımızı, tavuklarımızın durumlarını kontrol edelim. Evet, hep beraber bakalım şimdi kümesimizde neler oluyor, neler var. <clears throat> Öğlen sıcak. Birkaç tanesi dışarıda. Tavuklarımızdan sesimizden çıkıyor tabii. Böyle. Şuradan girelim. Kapımızı açalım. Evet. Önce ektiklerimizin durumunu bir kontrol edelim. Evet. 3, 6, 8. Suları var, yemleri var. Durumları iyi. Bir kayıp yok. Şimdi de yumurta tavuklarımıza bakalım bakalım. Ne durumdalar? Oo, çıkmayın, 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 çıkmayın. Dışarıya hücum ediyorlar. Şimdi. Oo. Ayağımın altında duruyorlar. Zor ilerliyorum. Böyle. Elimdeki poşete saldırıyorlar. Bu suyu dökmüşler. Devrilmiş. Bunu alalım. Yedek olarak koymuştum. Diğer suluğumuzda su var. Bidonumuz dolu. Şöyle yumurtalarımızı bir sayalım kabaca. Evet, follukların içerisine yalıtım malzemesi sermiştim. Ben acaba yadırgarlar mı dedim ama öyle bir şey olmadı. Yumurtalarda kırılma olayı da bitti inşallah. Evet. Şurada bir yumurta daha var. 3, 6, 9, 11, 13, 14. Şu saatte 14, 16, 18, 20, 22, 25, 27, 28, aşağıda 29, 29, 31. Burada bir tane var. 31. Evet. Bir de burada var. Şurada Bugün akşama kadar bilmiyorum. Daha yumurtlayabilirler. Ne? 24-48 saatte 15 bandında. Bakalım. Tam gün olarak ölçmedik tabi. Şimdi şu poşette getirdiğimiz yiyeceklerimizi verelim tavuklarımıza. Kameramızı şöyle ayarlayabilirsek bahçelerine çıkartayım. Orada poşetleri tek tek dökeyim. Akşama da yumurtaları toplarız. O zaman daha net sayarız. Evet, şimdi tavuklarımız çıkıyorlar. Ben şu kamerayı bir ayarlamaya çalışayım. Evet, evden getirdiğimiz böyle artan çöpe gitmiyor pek çok şey. Tavuklarımız böyle hepsini yiyorlar. Ekmek kırıntıları olsun. Yemek kırıntıları. Tabii çok fazla vermiyoruz bunu, böyle çok haftada bir sefer falan anca veriyoruz böyle. Afiyetle yiyorlar. Marulu ikinci plana bıraktılar. Orası bitince buna marula gelirler. Evet. Kümes sakinleşti. Akşam tekrar bir daha yumurtaları sayarak toplarız. Yumurtalarımızın net. Evet. Tavuklarımızı salma saatimiz geldi. Buraya toplandılar. Şöyle açalım. Tavuklarımızı salalım. Yumurtalarımıza bakalım. Evet. Çık çık çık. Evet, tavuklarımız dışarıda. İnek sürüleri de yaylımdan geliyorlar. Biz kümesimize girelim. Bakalım bakalım. Yumurtalarımızdan ne kadar var. <clears throat> Etliklerimizi de saldık bu şekilde. Onlar da yayılıyorlar.
Evet. Yumurtalar böyle. Kamerayı şuraya ayarlayalım gene. Evet. Yumurtalarımızı sayalım bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 15. Şurada yalnız yumurta vardı. Buraya daha fazla yumurta. 5, 17, 19, 21, 22, 22, 24, 26, 28, 30, 31, 33, 33, 35. Evet. Yalnız 35. Evet. 35. 2,5 gün ama o yarım günü saymıyorum. O saat 3'ten sonra zannetmiyorum yumurtladıklarını. 35 euro. 2 günlük yumurta dersek 17-18 yumurta. Zaten 19 olmuştu bir gün. 19, 17, 18 işte 20'ye doğru yaklaşacaklar inşallah. Yavaş yavaş artıyor. Başka da yok. Bu yalıtım güzel oldu. Bilmiyorum devamı nasıl olur. Parçalarlar mı? Şu an için bir sıkıntı yok. Yani bu yalıtımı halının altına sermek için almıştık. Adına ne deniyor bilmiyorum ama ileriki günlerde gene bahsederim, tavsiye ederim eğer bir sıkıntı olmazsa adını da öğreniriz. Bu yalıtım iyi oldu. Çok iyi oldu hem de. Yakın zamanda talaşlarını da kaldırırız buradan. Yumurtalar aşağıya doğru yuvarlanır. Evet. Bu iki günü 35 yumurtayla kapattık. Kızlarımıza teşekkür ediyoruz.